Biz sanıkların kovuşturma süreci malum fiili olarak 22 Mayıs 2017'deki ilk oturum ile başladı. O gün burada, yani adalet dağıtmak için sonradan özel olarak inşa edilen bu yerleşkede herhalde dünyada örneği zor bulunacak ibretlik bir hukuk katliamı yaşanmıştı. Hatırlarsınız, bu binaya girmeden önce içerisinde uyduruk Yurtta Sulh Konseyi üyesi olduğu iddia edilen, tespit edilen değil, daha iddia edilen kişilerin de olduğu 50 civarı bir sanık grubu tefrik edilmişti. Benim de aralarında bulunduğum bu grup özel olarak hazırlanmış bir nefret parkurundan zorla yürütülerek geçirilmiş ve duruşma salonuna o şekilde alınmıştı. Bu manevi işkence koridorunun birilerinin özel bir tasarımı olduğu aşikardır. Zaten o günkü bu kampüsteki işkence koridorunun öncesinde daha 16 Temmuz 2016'da Emniyet Müdürlüğü'nün önünde oluşturulan ve yüzlerce sanığın geçirtildiği dayak koridoruyla olan mimari benzerliği daha ilk bakışta hemen anlaşılabiliyor. Fakat buradaki işkence sahnesine ellerinde cop, çöp bidonları, ayakkabı, taş gibi cisimler bulunan polis üniforması giymiş kişiler yerine bu sefer ellerinde pankartlar ve idam ipleri, dillerinde ise tükürük ve küfürler bulunan bir fırka dekor olarak eklenmişti. Bu fırka da yapılan görevlendirmenin gereği olarak hem ellerindeki hem de dillerindeki kendilerinden olan şeyleri üzerimize boca ediyorlardı. Ancak bu komik tabloda bana daha komik gelen bir şey vardı. O da yürütülen gruptaki kişilere sanki röportaj yapabilecekmiş gibi mikrofon uzatarak sokulmaya çabalayan, çevresine saçtığı tükürüklerden de bir şeyler söylemeye çalıştığı belli olan televizyon muhabiri kılığındaki bazı kişilerdi. Hatta bunlardan birisiyle şöyle bir muhabbet de yaşadım. Onu da anlatayım ki kayıtlara geçsin. Yanılmıyorsam elinde Beyaz TV yazan bir mikrofon tutanı bana yaklaşıp orospu çocuğu deyince ben de ona tamam çıkınca seni bu isminden bulurum dedim. Sözüm sözdür. Bana söylediği ismini değiştirmediyse çıkınca da zaten kendisini ziyaret etmeyi düşünüyorum. Enstantane açısından komik olmasına rağmen aynı zamanda o gün burada, yani Roma döneminde esir gladyatörlerin arenalara getirilişini hatırlatan bu sahnede başka bir acı durum daha yaşanıyordu. O da dışarıda, çevremizde ve bu mahkeme binasındaki tüm pencerelerde hakiminden savcısına, polisinden infaz memuruna, subayından uzman erbaşına kadar devletin tüm ajanlarının keyifli bakışları ve feri manevi iştirak saiki ile acizlik olarak tarif ettiğim bu işkenceyi takip etmeleriydi. Sonuçta ben hayatımda ilk defa tecrübe ettiğim yargılama safahatıma maruz bırakıldığım ve devletin organize ettiği bu resmi işkencenin ister istemez üzerimde oluşturduğu tesiriyle başlamış oldum.
Yargılama baştan böyle başlayınca nasıl devam edeceği de zaten üç aşağı beş yukarı belli olmuştu. İtiraf edeyim ki o gün salona girdikten sonra kendi kendime şöyle demiştim. Vallahi kimlerin aklına geldiyse helal olsun, hiçbir enstantane yargılamanın müstakbel şekline bu kadar sarih olarak işaret edemezdi.